Evet, bu poşetimize şurubu koyduk ve havalar da kapalı gidiyor. Bu şekilde havasını alıyoruz poşetin. Bu şekilde havasını aldıktan sonra evet, buradan düğüm atıyoruz yukarıdan ve bu şekilde arımıza vereceğiz inşallah. Maşallah. Tam full 10 çıta bu arımız. Ama bu arımıza kat vermemiz gerekiyor. Fakat hava çok müsait değil. Yavru çürüğüne götürmeden arıyı akıllı davranarak bu biraz önceki dolap poşetimizi üstüne bırakıyoruz bu şekilde. Evet, ince dolap poşetini içine dolduruyoruz şurubu ve arımıza bırakıyoruz. Arımız bunu yiyecek inşallah. Cümleden hayırlı günler.